Sevgili yükselen koç ve koç burçları, bu videoda size iki bin yirmi beş yılından bahsedeceğim. Yeni yıl size neler getirecek, nasıl bir takım güzel fırsatlar var, aşk, kariyer alanında, ilişkiler alanında, sağlık konusunda nasıl gündemleriniz olacak, bunları tek tek ayrı ayrı anlatacağım. Videoyu bir bütün olarak da dinleyebilirsiniz ya da sadece ilgilendiğiniz konu aşk ise yorumlarda ilgili konu başlığını tıklayarak sadece o kısmı da dinleyebilirsiniz. Şimdiden sizler için çok güzel bir iki bin yirmi beş yılı diliyorum. Yıldızlar sizinle beraber olsun yeni yılda. Sevgiler. Sevgili yükselen koç ve koç burçları, iki bin yirmi beş yılında aşk, ilişkiler sizin için nasıl seyredecek bundan bahsetmek istiyorum. iki Mart on üç Nisan iki bin yirmi beş arasında Venüs gezegeni, yani ilişkiler gezegeni geri harekette olacak. Bu çok önemli. Venüs sizin burcunuzda, yani Koç burcunda geri hareket yapacak iki Mart on üç Nisan arasında. Yaklaşık bir buçuk aylık bu süre zarfında aşk ilişkileriniz, evliliğinizle ilgili biraz daha kırmızı ışıkta durma zamanı. Partnerinizle gerilebilirsiniz bu dönemde ya da potansiyel aşkınız size cevap vermeyebilir, beklediğiniz dönüşü yapmayabilir. Konu birazcık daha platonik seviyede kalabilir. İşler yokuş yukarı gidebilir. Bu anlamda geri hareketin bitmesini bekleyin. Yani on üç Nisan sonrasında aşk hayatınızda daha canlı günler sizi bekleyecek. Özellikle yirmi beş Ağustos on dokuz Eylül arası aşk hayatınız açısından değerlendirmeniz gereken altın zamanlar sevgili yükselen koç burçları. Biriyle tanışabilirsiniz. Sürpriz bir ilişki gündeme gelebilir. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Ağustos tarihleri önemli tarihler. Bunu lütfen bir kenara not edin. Gösterişli bir aşk kapı, hikayesi kapıda sizi bekliyor olabilir. Hayatında biri olanlar için, zaten mevcutta biri olanlar için ise yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Ağustos'ta partnerle daha aşk dolu, keyifli zaman geçirme, aynı zamanda yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Ağustos tarihlerinde partnerden bir takım sürpriz tekliflerin gelmesi ya da sizin sürpriz bir teklif yapmanız karşı tarafa söz konusu olabilir sevgili yükselen koç ve koç burçları. on dört Ekim yedi Kasım iki bin yirmi beş arasında ise evlilik hayatında ya da uzun süredir beraber olduğunuz, sizin için kalıcı olan partnerinizle ilişkinin çok daha keyifli geçeceği zamanlar. Henüz evlenmemiş yükselen koçlar için ise bu bahsettiğim on dört Ekim yedi Kasım aralığı ilişkinin ciddi boyuta taşınacağı bir dönem olabilir. Evlilik teklifi, söz, nişan ve bunun gibi konular gündeme gelebilir. Baktığımızda yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş tutulmasının akabindeki altı aylık süreçte sevgili yükselen koç ve koç burçları hayatınızda yeni beraberlikler, Uzun ve kalıcı ilişkiler girecek. Ee, güneş tutulması size böyle bir gündem getirecek.
Sevgili yükselen Koç ve Koç burçları, iki bin yirmi beş yılında iş, para, kariyer olanakları sizin için nasıl olacak? Şimdi bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Satürn Koç burcuna geçiyor. Ne zaman? yirmi beş Mayıs bir Eylül döneminde, yani yaz aylarında Satürn sizin burcunuzda olacak. Bu çok önemli kariyer anlamında da. Çünkü bu üç aylık dönemde yirmi beş Mayıs bir Eylül döneminde Satürn sizi özellikle yeni atılımlar yapmak konusunda zorlayabilir. Ekstra sorumluluklar üzerinize alabilirsiniz. Buna göre bir takım yeni iş fırsatları da doğabilir. Fakat kemerinizi sıkı bağlamanız gerek, gereken ve ne yapmanız gerekiyorsa e, çekinmeden yapmanız gereken bir dönem. Özellikle kariyerle ilgili ekstra sorumluluklar alıp bunun meyvesini almak için de elinizi taşın altına koymanız gereken bir dönem olacak. dokuz Haziran on yedi Haziran arası o dönem, kısa dönem, iş hayatında özellikle yeteneklerinizi, kendinizi göstermeniz için daha akıcı fırsatlar elde edeceğiniz tarih aralığı olacak. Yaratıcılığınızı ortaya koyun bu dönemde, çünkü size maddi anlamda güzel dönüşleri olacak. Para kaynaklarınız artabilir. Zevklere, keyiflere de fazlaca para harcayabilirsiniz. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor, cebinizin boşalmaması için sevgili yükselen Koç burçları. on yedi Haziran yedi Ağustos döneminde ise bu sefer iş hayatında çok yoğun çalışmalar, yoğun projeler gündeme gelebilir. Kafanızı böyle işten kaldırmakta zorlanabilirsiniz. Fakat ne kadar hırslı ve azimli çalışırsanız meyvesini özellikle yıl sonuna doğru alacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Size bağlı çalışanlar ya da beraber çalıştığınız kişilerle zıtlaşmamak konusunda temkinli davranın. yirmi bir Eylül iki bin yirmi beşteki güneş tutulmasının akabindeki altı aylık sürede ise işte detaylarla uğraşmanız gerekecek ekstra yoğun çalışmalar gündemde. E, iş ortamınız, beraber çalıştığınız kişiler, size bağlı çalışanlar, fiziksel çalışma ortamınız yenilenebilir. Bir takım yeni fırsatlar olabilir, yoğunluk da olabilir fakat azmin sonu selamet, biraz dişinizi sıkmanız gerekiyor ki on beş Aralık otuz bir Aralık döneminde, yani yılın son on beş gününde diyelim, iş hayatınızdaki konular çok hızlanacak ve daha önceki aylarda yaptığınız sistemli, disiplinli çalışmaların sonucunu alacaksınız yılın sonunda özellikle.
Peki parayla ilgili, para, yatırım fırsatları ile ilgili hangi dönem önemli? yirmi iki Eylül dört Kasım iki bin yirmi beş arasında baktığımızda eşiniz, aileniz ya da ortağınızla bazı yeni maddi yatırımlar yapma fırsatlarınız olabilir. Özellikle yirmi altı yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş günlerinde güzel bir takım gayrimenkul, e, ya da farklı yatırımlar yapabilirsiniz. Bu günleri iyi değerlendirin. yirmi altı yirmi dokuz Ekim. Aynı zamanda başkalarından, eşinden, eşinizden size gelecek maddi imkanlarla ilgili önemli gündemler var. yirmi iki Eylül dört Kasım iki bin yirmi beş aralığında sizin için yatırım fırsatları var. Ee, kendi gelirleriniz dışında başkalarından size gelecek bir takım gelirler var. Miras da olabilir bu. Eşinizin gelirleri de olabilir. Ortaklı bir malın satılması da olabilir. Ve siz de size gelen maddi imkanlarla bir yatırım yapma fırsatı elde edeceksiniz yirmi iki Eylül dört Kasım aralığında. Sevgili yükselen koç ve koç burçları, iki bin yirmi beşte şanslı olduğunuz, önemli fırsat elde edeceğiniz konular neler olacak? Şimdi bundan bahsedelim. Özellikle yılın ilk yarısında size şans, kısmet, fırsat, yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınız, yakın çevrenizdeki kurduğunuz ilişkiler vasıtasıyla gelecek. Yakın çevrenizde, yani kardeşleriniz, akrabalarınız tarafında, onların hayatında bazı olumlu gelişmeler olabilir. Bir evlilik olabilir, bir doğum gündeme gelebilir. Yakın çevre dışında aynı zamanda yılın ilk altı ayında özellikle iletişim konusunda günlük rutininizde çok fazla görüşmeler, sunumlar, bir takım anlaşmalar söz konusu olabilir ve bunların içerisinde de yabancılar, yurt dışı ile ilgili bağlantılı konular söz konusu olabilir. Aynı zamanda yılın ilk altı ayında daha felsefik, daha mistik, yurt dışı bağlantılı bir konuda eğitime başlayabilirsiniz. Ya da bildiğiniz bir konuda eğitim verebilir, kitap yazabilirsiniz. Yılın ikinci yarısında ise, yani on Haziran iki bin yirmi beşten sonraki dönemde ise özellikle aile, yerleşim yeriniz, babanızın hayatı ile ilgili bir takım olumlu gelişmeler var. Ee, mesela daha büyük bir eve, daha lüks bir eve geçiş yapabilirsiniz ya da mevcut evinizde tadilat yaptırarak çok daha konforlu, güzel bir hale getirebilirsiniz. Bazı yükselen koç burçları gayrimenkul yatırımları yapabilir. Ailenizde doğum, evlilik yoluyla bir genişleme olabilir. Belki bazı yükselen koçlar yurt dışına taşınabilir, yurt dışında yaşamakla ilgili bir takım fırsatlar elde edebilir.
Babanızın hayatında da e, olumlu bir takım gelişmeler gündeme gelebilir. Kendi özel alanınızda, kendi özel hayatınızda ise yılın ikinci yarısında, yani on Haziran iki bin yirmi beşten sonraki dönemde çok daha böyle iyimser, huzurlu, tatminkar hissedeceğiniz bir dönem geçireceksiniz. Sevgili yükselen Koç ve Koç burçları, iki bin yirmi beş yılında sağlığınız nasıl olacak? Sağlıkla ilgili konular neler? Bundan bahsedelim. Ne de olsa her şeyin başı sağlık. iki bin yirmi beş yılı sizin sağlığınızda daha temkinli davranmanız gereken bir yıl. Çünkü geçen sene de olduğu gibi bu sene genelinde Satürn sizin sağlık alanınızda olacak. Yani bu ne demek? Hastanelerde daha çok vakit geçirmeniz, ameliyat ve bunun gibi durumlar olabilir. Ya da baktığınızda bazı geç teşhis edilen rahatsızlıklar söz konusu olabilir. Ya da teşhis edilemeyen rahatsızlıklar sonradan keşfedilebilir. O yüzden sağlık konusunda ekstra temkinli davranmanız gereken bir yıl. Özellikle baktığımda on yedi Haziran yedi Ağustos iki bin yirmi beş aralığı daha kritik, daha rahatsızlıklara açık olabilirsiniz. on yedi Haziran civarı da özellikle araba kullanırken dikkatli olun, kalabalıklara karışmayın. on yedi Haziran ve civarındaki günlerde. Ama dediğim gibi özetle yılın genelinde sağlık konusunda çok daha temkinli davranın.
Bu yıl e, farklı dönemlerde üç kez Merkür geri hareketi yaşayacağız. on beş Mart yedi Nisan'da Koç burcunda, on sekiz Temmuz on bir Ağustos'ta Aslan burcunda ve dokuz Kasım yirmi dokuz Kasım'da ise Yay burcunda yaklaşık yirmi iki gün sürecek Merkür geri hareketi yaşayacağız. Genel olarak bu dönemlerde zaten tüm burçlarda geçerli olan önemli sözleşmelere, anlaşmalara imza atmıyoruz, ev almıyoruz, evlenmiyoruz, ortaklık yapmıyoruz, iletişim kazaları konusunda dikkatli oluyoruz. Sizin burcunuza özel yorumlara gelirsek, özellikle on beş Mart yedi Nisan döneminde Merkür Koç burcunda geri hareket yapacak. İlişkileriniz, evlilik ve varsa ortaklıklarınızla ilgili daha dikkatli olmanız gereken bir dönem. Partnerinizle iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. Biraz gerilebilirsiniz. Ortaklarınızla aranızda geçmişte kalan bazı konuları tekrar tekrar değerlendirmek durumunda kalabilirsiniz. Çok yeni kişisel, kişisel girişimler yapmak, atılımlar yapmak için de iyi bir zamanlama değil. Geri hareketin bitmesini bekleyin. on sekiz Temmuz on bir Ağustos'ta da e, bu sefer Merkür Aslan Burcu'nda geri hareket yapacak. Sizi özellikle iş ortamınız, çalışma arkadaşlarınız varsa aslarınızla olan ilişkilerde zorlayabilir.
Karşılıklı biraz tansiyon artabilir. Sürekli geçmiş konular tartışılabilir. Ee, çalışma ortamınızda bir değişim olabilir. Sağlık konusunda da özellikle dikkat edin on sekiz Temmuz on bir Ağustos arasında. dokuz Kasım yirmi dokuz Kasım döneminde ise bu sefer Merkür Yay burcunda geri hareket yapacak. Bu sefer aşk hayatınız, hobileriniz, çocuklarınızla ilgili konular dikkat çekici. Bu alandaki iletişim kazalarında, kazaları konusunda temkinli olmalısınız. Aşk ilişkilerinizde biraz duygusal yoğunluk artabilir. Çocuklarınızla gerilebilirsiniz. Karşılıklı anlayış ve empati konusunda esnek olmanız lazım. Geçmişte karşılaştığınız bazı iş ilişkileri kapınızı çalabilir bu dönemde. Fazla da itimat etmeyin. Seneye Mars'ın geri hareketiyle başlayacağız. Mars yirmi dört Ağustos iki bin yirmi dörde kadar geri hareket yapacak. altı Ocak iki bin yirmi beşe kadar aşk hayatınız ve çocuklarınızla ilgili konular sizi zorlayabilir Mars'ın geri hareketi sebebiyle. altı Ocak yirmi dört Şubat döneminde ise özellikle ev hayatınız, evle ilgili, aile büyükleriyle ilgili konular sizi zorlayabilir. Ev içinde bir gerilim, tartışma olabilir. Ya da evde belki yoğun bir tadilat, bir ev değiştirme, taşınma konusu gündeme gelebilir. Fakat yeni ev almak ya da satmak konusunda yirmi dört Şubat iki bin yirmi beşin sonrasını bekleyin derim sevgili yükselen koçlar ve koç burçları. Venüs'ün geri hareketinden zaten bahsetmiştim aşk ve ilişkiler kısmında.
Sevgili yükselen koç ve koç burçları, iki bin yirmi beş yılında ekstra ciddiyet gerektiren konularınız neler olacak? Bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz Satürn belli bir süre iki bin yirmi beş yılında Koç burcuna, yani sizin burcunuza geçecek. Bu çok önemli sizin açınızdan. Genel olarak baktığımda yirmi beş Mayıs bir Eylül dönemi dışında kalan tüm aylarda özellikle iş hayatınızda bitişler, yeni başlangıçlar olabilir. Satürn size bazı yeni iş imkanları getirebilir. Fakat gizli düşmanlıklar dikkat çekiyor. Özellikle e, dikkat etmeniz gereken konu e, gizli düşmanlıklar. Biraz ruhsal anlamda daha gergin olabilirsiniz. yirmi beş Mayıs bir Eylül haricinde kalan yılın genelinde. Bu noktada da yoga, meditasyon, Reiki gibi bilinçaltı çalışmalarına yönelebilirsiniz sevgili yükselen koç ve koç burçları. yirmi beş Mayıs bir Eylül'de Satürn Koç burcunda, sizin burcunuzda. Bu ne demek? Bu üç aylık dönemde, yaz döneminde direkt sizi sorumlu kılan, hedefe sizi alan, zorlayan fakat baktığımda sizi olgunlaştıracak ve belki de yepyeni siz yaratacak günlerle baş başa kalacaksınız. Biraz bu noktada kemerlerinizi sıkı bağlamanızda fayda var sevgili yükselen koç ve koç burçları. Yeni hedefleriniz olacak hayatta fakat bu dönemde kendinizi biraz fazlaca kısıtlanmış, sınırlanmış ve biraz da yoğun mücadele içerisinde hissedebilirsiniz özellikle yaz aylarında.